Sevgili Stoacı Duruş ailesi, hepinize tekrar merhaba. Bugün çoğumuzun karşılaştığı manipülasyon konusunu ele alacağız. Hayatınızdaki insanların gerçekten sizin için orada olup olmadıklarını ya da sadece iyiliğinizi suistimal edip etmediklerini hiç düşündünüz mü? Bu sizi adeta bir yol ayrımına sokar ve hangi yolun sizi gerçek bağlantılara götürdüğünden emin olamazsınız. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Her birimizin tecrübe ettiği bir deneyimdir. Hepimiz ilişkiler labirentinde sahte olanı ayıklamaya çalışırken dolaşmışızdır. Marcus Aurelius'un bir zamanlar dediği gibi birlikte olduğumuz insanların doğasını anlamak son derece önemlidir. Bu videoda birinin sizi kullanıyor olabileceğini gösteren 12 işareti keşfedeceğiz. Bunlar sadece rastgele ipuçları değil, insan davranışı ve duygularını anlamaya dayalı, özenle hazırlanmış bilgilerdir. Duygusal manipülasyondan tutun, cömertliğinizin suistimal edildiğini fark etmeye kadar bu işaretler yüzeyin ötesini görmemizi sağlayacak. Peki, neden önemli olduğunu sorabilirsiniz. Çünkü siz sizi yükselten, en iyi yönlerinizi ortaya çıkaran ilişkilere layıksınız. Bu, sadece onları önlemekle ilgili değil, gerçekten ödüllendirici bağlar kurmak ve gerçek mutlulukla beslenmekle ilgilidir. Bu, kişisel gelişiminiz ve refahınızla alakalıdır. İlişkilerinizi nasıl algıladığınızı ve yönettiğinizi dönüştürmeye, daha samimi ve tatmin edici ilişkilere doğru ilerlemeye hazır mısınız? Şimdi karşılaşabileceğiniz işaretlere başlayalım. Birinci işaret, aşağılayıcı yorumlar. Hayat yolculuğunda aşağılayıcı yorumlar bir nehirdeki kayalar gibidir. Küçük gibi görünürler ama sizi potansiyel olarak takılıp düşürebilirler. Bir kişisel başarınızı paylaştığınızda o kişiden sadece alaycı bir şekilde "Bu kadar mı?" yanıtını aldığınızı hayal edin. Bu yorumlar sıradan basit cümleler değildir. Sizi sürekli olarak kendinizi sorgulayan bir duruma sokmak için kullanılan ince araçlardır. Stoik bakış açısına göre bu tür yorumlar size yansıtma ve direniş fırsatları sunar. Stoizmin merkezi duyguları bastırmak değil, onları anlamak ve yönetmektir. Bu tür yorumlarla karşılaştığınızda gösterdiğiniz tepkinizin gücünüz olduğunu hatırlayın. Bu yorumların konuşanın kendi güvensizliklerinden çok sizin değerinizi ifade ettiğini anlayın. Bu onların başarınızdan tehdit hissettiklerinin bir göstergesidir. Bu sözlere yenilmek ya da onları gerçek halleriyle görmek sizin seçiminizdir. Tepkiniz bu tür yorumlara sükunet ve özgüvenle yanıt vermektir. Bir stoik küçük kelime savaşlarına girmekten kaçınır. Bunun yerine kendine olan güveninde sağlam durur. Gerçekten sizi destekleyen ve yücelten insanlarla çevrelenin.
Stoik bakış açısına göre hayat, başkalarının güvensizlikleriyle gölgelenmeyecek kadar değerlidir. İç huzurunuzu koruyun ve eylemlerinizin konuşmasına izin verin. Sonuç olarak kişisel gelişim yolculuğunda özgüveniniz, başkalarının sizi kendi çıkarları için zayıflatmalarına karşı bir kalkan olacaktır. İkinci işaret, boş vaatler. Hayatınızda bazı insanların sürekli konuşup ancak hiçbir eylemde bulunmadıklarını fark ettiniz mi? Bu kişiler sözleriyle etkileyici olabilirler. Ancak bir şeyler yapma zamanı geldiğinde ortadan kaybolurlar. Bu durum umutları körükleyen ancak gerçekte bir taahhüdü olmayan bir illüzyondur. Söylenenlerin değil, yapılanların önemli olduğunu unutmayın. Eylemler, sözlerin gerçek niyetini yansıtır. Birinin sözleriyle değil, eylemleriyle ölçülmelidir. Eğer vaatler sıkça verilir ama nadiren yerine getirilirse bu bir uyarı işaretidir. Birisi sürekli olarak vaatlerini yerine getiremiyorsa samimiyetlerini sorgulamak önemlidir. Güven sadece sözlerle inşa edilemez. Bu yüzden vaatlerle ilgili şüpheci olun ve yapılanlara odaklanın. İlişkilerde güven, sözlerle ve eylemlerle denge kurulduğunda sağlanır. Eğer birinin eylemleri sözleriyle uyuşmuyorsa bu bir uyarı işareti olabilir. Kaliteli ilişkiler karşılıklı güvene dayalıdır. Bu nedenle sadece vaatlerde bulunan ve eylemlerde eksik kalan kişilerle vakit kaybetmeyin. Sonuç olarak zamanınızı ve duygusal enerjinizi gerçekten değer verenlerle paylaşın. Üçüncü işaret, tek taraflı fayda. İlişkilerde tek taraflı fayda sağlamak adeta bir ip üzerinde yürümek gibidir. Eğer sürekli olarak verici taraf oluyor ve karşılığında sessizlikle karşılanıyorsanız, bu ilişkide dengesizlik olduğunun bir işaretidir. İlişkilerde karşılıklı saygı ve denge önemlidir. Eğer sadece veriyorsanız ve hiçbir şey alamıyorsanız bu ilişkinin sorgulanması gerektiğini gösterir. Bu, kendinize saygı göstermenin ve sınırlar koymaya cesaret etmenin önemli olduğu bir durumdur. Dürüst bir iletişim kurun ve karşılıklı olarak destek veren ilişkileri tercih edin. Sonuç olarak sadece bir kaynak değil, dengeli bir ilişkiye layık bir insansınız. Tek taraflı ilişkilere katlanmak yerine gerçekten destekleyici ilişkiler kurmayı tercih edin. Dördüncü işaret, duygularınızın veya ihtiyaçlarınızın göz ardı edilmesi. Birisi sürekli olarak duygularınızı ve ihtiyaçlarınızı görmezden geliyorsa, bu sizi ağırlaştıran bir yük gibi hissettirebilir. Bu genellikle sessiz bir manipülasyon şeklidir. Söylediklerinizin duyulmadığını veya moralinizin bozulduğunda yanınızda olunmadığını düşünün. Bu, sizi sürekli olarak kontrol altında tutma çabasıdır. Bu tür bir davranış, ilişkilerinizde kırmızı bir bayrak olarak dalgalanır. Bu durumu fark etmek ve buna karşı koymak önemlidir.
Duygularınıza ve ihtiyaçlarınıza saygı göstermek sağlıklı ilişkilerin temelidir. Eğer duygularınız görmezden geliniyorsa bu ilişkiyi yeniden değerlendirmenin zamanı gelmiş olabilir. Sonuç olarak kendinize saygı göstermek ve sizi gerçekten değer veren insanlarla ilişki kurmak önemlidir. Beşinci işaret, duygusal manipülasyon. Duygusal manipülasyon, bir kişinin sizin duygularınızı kullanarak sizi etkilemeye çalışmasıdır. Bu tür manipülasyon, güveninizi zayıflatır ve sizde karmaşık duygular uyandırır. Manipülatör sizi övgü ve eleştirinin karışımıyla kontrol altına almaya çalışır. Ancak duygularınıza hakim olarak ve değerlerinize bağlı kalarak bu tür manipülasyonlara karşı koyabilirsiniz. Unutmayın, hiç kimse sizin izniniz olmadan sizi kötü hissettiremez. Duygusal manipülasyonun farkına varın ve kendinizi koruyun. Sonuç olarak kendinize saygınızı korumak ve gerçek ilişkiler kurmak önemlidir. Altıncı işaret, sürekli mağduriyet rolü. Hepimizin tanıdığı bu kişiler sürekli olarak kendilerini mağdur olarak gösterirler ve hayatlarının merkezinde sürekli bir dram yaşarlar. Onların hikayelerinde her zaman kurtarıcı rolüne bürünen bir kahraman vardır. Siz. Ancak bu rol size yüklenmiş bir ağırlıktır. Çünkü onlar her sıkıntılarında sizi yardıma çağırırlar. Bu manipülasyonun en ince şeklidir. Sürekli kurtarıcı olmak enerjinizi tüketir ve sınırlarınızı aşındırır. Bir an durup şunu fark edin. Onların her problemi sizin çabalarınızla çözülmeliymiş gibi mi görünüyor? Bu bir ilişki değil, tek taraflı bir bağımlılıktır. Kendi hayatınızda kahraman olmaktan vazgeçmeyin. Onlara sınırlarınızı belirleyin ve kendi sorunlarıyla başa çıkmalarına izin verin. Bu, duyarsızlık değil, sağlıklı sınırlar koymaktır. Unutmayın, başkalarının sorunlarını çözmek sizin sorumluluğunuz değildir. Kendi yolculuğunuzu ihmal etmeyin. Kendi merkezinizde kalın ve enerjinizi size de değer veren ilişkilere yatırın. Çünkü herkes kendi hikayesini yaşamayı hak eder. Yedinci işaret, yüzeysel ilgi. Hayatınızdaki bazı kişiler size sadece yüzeysel bir ilgi gösteriyor olabilirler. Bu kişiler genellikle sizinle olan ilişkilerinde derinlikten yoksundur ve gerçekte sizi ne kadar tanıdıkları ya da önemsedikleri konusunda derin bir bağları yoktur. Bu genellikle kendi çıkarlarına hizmet ettiği sürece sizinle ilgilenirler. Bir etkinlikte ya da toplantıda sıcak bir sohbet başlatıp sonra size bir şeyler istediklerinde gerçek niyetlerini gösterebilirler. Bu davranışlar gerçek bir bağ kurmaktan ziyade kendi çıkarlarını maksimize etmeye yöneliktir.
Yüzeysel ilgiyi tanımak için ne zaman ve nasıl yanınızda olduklarına dikkat edin. Gerçekten sizi önemseyen bir kişi, ihtiyacınız olduğunda da yanınızda olur. Sadece kendi çıkarları söz konusu olduğunda değil. Bu tür ilişkilere dikkatli olun ve enerjinizi gerçekten sizi önemseyen insanlara harcayın. Gerçek dostluklar yüzeyde değil, derinlikte gelişir ve sizin değerlerinize ve ihtiyaçlarınıza duyarlı olanlarla şekillenir. 8. işaret, zorla uyum sağlatma. Biri size sürekli olarak kendi değerlerini, inançlarını ya da normlarını dayatmaya çalışıyorsa bu da bir manipülasyon şeklidir. Zorla uyum sağlatma, kendi kimliğinizi ve değerlerinizi hiçe sayarak başkalarının beklentilerine göre şekillenmenizi gerektirir. Kendi inançlarınızdan, değerlerinizden ve normlarınızdan ödün vermek, kendinizi kaybetmenize ve sürekli bir uyumsuzluk hissi yaşamanıza neden olabilir. Bu, uzun vadede kendinize olan saygınızı ve öz değerinizi aşındırır. Kendi kimliğinizi ve değerlerinizi korumak, ilişkilerde sınırlar koymak ve kendi içsel gücünüzü keşfetmekle başlar. Zorla uyum sağlatmak isteyenlerle başa çıkarken kendi duruşunuzu koruyun ve bu durumu açıkça ifade edin. Kendi kimliğinizi ve değerlerinizi kabul etmeyenlerle ilişkilerinizi yeniden gözden geçirin. Sonuç olarak gerçekten sağlıklı ve samimi bir ilişki, karşılıklı saygı ve anlayış üzerine inşa edilir. Dokuzuncu işaret, tek taraflı iletişim. Sürekli olarak iletişim tek taraflı olduğunda bu bir uyarı işaretidir. Eğer bir kişi sizinle sadece kendi ihtiyaçlarını karşılamak için iletişim kuruyor ve sizden bir şeyler istiyorsa bu ilişki dengesizdir. Sürekli olarak sizden destek, bilgi ya da kaynak talep ediliyor ama sizin ihtiyaçlarınıza veya duygularınıza ilgi gösterilmiyorsa bu sağlıksız bir dinamik yaratır. Bu tür ilişkilerde sınırlar koyarak ve kendi ihtiyaçlarınızı da ifade ederek dengeyi sağlamaya çalışın. İletişim sadece bir ihtiyaç listesi değil, aynı zamanda karşılıklı anlama ve destekleme süreci olmalıdır. 10. işaret, kıskançlık ve rekabet. Bir arkadaş veya partner sizin başarılarınızı kıskançlıkla karşılıyor ve rekabet halindeyse bu sağlıklı bir ilişki olmadığının bir göstergesidir. Başarılarınızı kutlamak yerine sürekli kıyaslama ve alayla karşılaşıyorsanız bu kişi sizin mutluluğunuzu paylaşmak yerine kendi güvensizliklerini dışa vuruyor demektir. Rekabet ve kıskançlık ilişkilerde derin yaralar açabilir ve sürekli bir gerilim yaratır. Sağlıklı ilişkilerde başarılar ve mutluluklar paylaşılır, desteklenir ve kutlanır. Eğer biri sizin başarılarınızdan rahatsızlık duyuyorsa bu onun kendi içsel mücadeleleriyle ilgilidir ve sizin değerinizle ilgili değildir. Bu tür durumlarla başa çıkmak için kendi başarılarınızı ve mutluluklarınızı kutlamaktan vazgeçmeyin.
Sizi desteklemeyen ve sürekli kıskançlık ve rekabetle karşılık verenlerle ilişkinizi gözden geçirin. Sağlıklı bir ilişki, karşılıklı destek, sevgi ve anlayış üzerine kuruludur ve bu tür negatif duyguların sürekli olduğu bir ortamda büyümeniz ve gelişmeniz zor olabilir. 11. işaret, size zaman ayırmama. Bir kişi sürekli olarak sizinle zaman geçirmeyi reddediyor veya size zaman ayırmıyorsa bu bir uyarı işaretidir. İlişkiler, birlikte geçirilen zamanla güçlenir ve derinleşir. Eğer birisi sürekli olarak sizinle buluşmayı veya vakit geçirmeyi erteleyip duruyorsa, bu kişi gerçek bir bağ kurmak istemiyor olabilir. Zaman en değerli kaynaklardan biridir ve size değer veren bir kişi bu kaynağı sizinle paylaşmak isteyecektir. Eğer biri sürekli olarak zaman ayırmak konusunda isteksizse, ilişkinin yüzeysel ve dengesiz olduğu bir işarettir. Kendinize ve zamanınıza değer verin ve bu değeri görmeyenlerle ilişkinizi gözden geçirin. Gerçek dostluklar ve ilişkiler karşılıklı zaman ve çaba gerektirir. Sadece gerektiğinde değil, her zaman sizinle vakit geçirmeye istekli olanlarla bağlarınızı güçlendirin. Çünkü hayatınızdaki gerçek insanlar sizinle birlikte olmayı gerçekten isteyenlerdir. 12. işaret, sürekli suçlama ve eleştiri. Bir ilişki sürekli olarak suçlama ve eleştiri üzerine kurulmuşsa bu sağlıksız bir dinamiğin işareti olabilir. Sürekli olarak hatalarınızın, eksikliklerinizin ve yanlışlarınızın vurgulanması özgüveninizi zedeler ve sürekli yetersiz hissetmenize neden olabilir. Bu tür davranışlar manipülasyonun ve duygusal istismarın bir formu olabilir. Sağlıklı bir ilişki, yapıcı eleştiri ve karşılıklı destek üzerine kurulmalıdır. Eleştirinin amacı sizi küçümsemek veya yetersiz hissettirmek değil, gelişmenize yardımcı olmaktır. Eğer sürekli olarak suçlanıyor ve eleştiriliyorsanız, bu kişi sizin üzerinizde kontrol sağlamaya çalışıyor olabilir. Kendinize saygınızı koruyun ve bu tür davranışlara karşı durun. Evet, bir stoacı pasif bir figür değildir. Aksine, kendi değerinin farkında olan ve hak ettiği saygıyı talep eden bir kişidir. Sizin farkındalığınız ve kişisel gelişiminiz bizim için önemlidir. Bu yüzden eğer bu video olumlu bir etki bıraktıysa beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin etkileşiminiz, kişisel gelişiminiz ve ilişkileri anlama yolculuğunuzla ilgili daha fazla içerik oluşturmamıza yardımcı olur. Bilgi güçtür, ancak sadece paylaşıldığında ve uygulandığında anlam kazanır. Bu nedenle düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ne yorum yapacağınıza emin değilseniz sadece hayatımda yalnızca gerçek ilişkilere açığım yazabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Stoacı duruş bilgeliğiyle rehberlenen bu oturumda daima stoik kalın, farkında olun ve daha iyi bir siz olma yolunda çaba göstermeye devam edin. Tekrar görüşmek dileğiyle.